Ah, merhaba kızlar.
Merhaba arkadaşlar.
Burada neler oluyor böyle?
Temizlik yapıyoruz.
Aa, arkadaşlar.
Ben de düşüyorum.
Sen de mi düzeltiyorsun? Arkadaşlar burada kızlar da bayram temizliği başlamış bile.
Tavuk tırmandı.
Aa, öyle mi? Arkadaşlar Elif Nil ve Eliz Nur oyuncak evlerinde temizlik yapıyorlar.
Evet arkadaşlar.
Oo, çok kirlenmiş, çok toz olmuş.
Tavuk oldu.
Toz mu oldu? Tavuk oldu muymuş?
Arkadaşlar bakın. Tavuk tırmandı
Arkadaşlar.
Tavuk tırmandı mı oradan?
bunlar. Bakın çok toz var.
Aa. Ay çok toz olmuş gerçekten. Siz ne zamandır bu evlerle oynamıyordunuz Elif Nil?
Oynuyoruz.
Bayağı oldu değil mi bu evlerle oynamadığınız?
Evet.
Ah ah, çok kirlenmiş gerçekten.
Ve onlar kirlendi. Biz temizliyoruz,
Evet.
Temiz.
onlar kirleniyor.
Oo, mis gibi temizlik yapılıyor burada arkadaşlar. Elif'in bir evine bakalım mı senin? Bakın arkadaşlar Elif Nil'in evine. Oo, bu katı başlamışsın bayağı bir temizlemeye.
Evet.
Koltuklarında tozlarını aldın mı?
Ayayım hemen.
Hemen al hemen. Oo, bakın arkadaşlar. Oo, lambanın da tozunu al istersen.
Şu an kameradan
Arkadaşlar
Kameradan mı bakıyorsun?
bakıyorum ben.
Efendim, ah, o da arkadaşlar bezini sirkeliyor. Hadi bak.
yine tuşlar
Tozlar mı gitsin?
Arkadaşlar bakın toz yer geldi.
Aa, arkadaşlar çok toz olmuş gerçekten. Hadi bakalım. Sen de evin hadi parkelerini, zeminini sil bakalım. Hadi Eliz Nur. Çerçeveler, camlar da silinsin kızlar. Kitaplık. Oo, çok işiniz var.
Eylül'de kitapçık var mı bilmiyorum ama.
Evet, yanda kitaplık var. Sende de burada çerçeveler, kitaplar var bak.
Evet.
Evet.
Düştü boya.
Oo, alt kata bakalım.
Düştü boya nerede?
Alt katta yatak odaları.
Düştü boya.
Oo, arkadaşlar bu evde çok iş var. Banyo, mutfak, oturma alanı.
Oturma alanı falan var.
Evet. Oo.
Sonra bahçe, havuz.
Bahçe, havuz, havuz temizliğini de artık bahçıvan yapsın.
Ama ben burada bir kere oynamıştım.
Evet. Aha, Eliz Nur mobilyaları yerleştiriyor, siliyor bir yandan da. O ne Eliz Nur, dolap mı?
Böyle sandalye.
Of, bu arkadaşlar taşınacak galiba Eliz Nur buradan biraz da.
Taşınmaya başlıyor gibi.
Taşınmaya başlamış bütün eşyalar. Of of of.
Bu yeri. Bu nesi?
Evet. Onun yeri orası. Evet.
Sayı yeri.
Bunu da alalım herhalde buradan. Sarı yellow.
Arkadaşlar tozlu yere bakar mısınız şöyle?
Wow, Elif Nil iyi yaptınız siz. Biz bence bu bayram temizliğini yapmaya başlamakla.
Pembe pink.
Sarı yellow, pembe pinkmiş arkadaşlar. Bakın. Bravo sana.
Hello.
Aferin. Arkadaşlar Eliz Nur bu katın temizliğini bitirdi. Mobilyalarını yerleştiriyor şu anda.
Ben arkadaşlar hepsini bitirdim valla.
Elif Nil üst katı bitirdi. Alt kata çocuk odasına geç istersen. Hadi bakalım.
Tamam ama kirlendi.
Wow arkadaşlar ne kadar toz olmuş. Hadi bakalım.
Hemen
Pembe
Hadi bakalım.
Ben.
Sen şimdi buraya çocuk odasına geç Elif Nil. Hadi bakalım çocuk odasını temizle.
Arkadaşlar.
Efendim?
Bu değirmeyen
Pembe pink.
Pembe pink.
gerek.
Evet arkadaşlar biz en iyisi bir tane de renk videosu çekelim.
Pembe pink.
Ne dersiniz? Elif Nil olur mu?
Arkadaşlar bir arada pink demek İngilizcesi değil mi?
Evet pembe pink. Sarı yellow. Elif Nil alt kata geç istersen artık.
He, unuttum.
Üst katı bitirdi Elif Nil. Arkadaşlar bakın ne kadar temiz oldu. Harika görünüyor. Elif Nil böyle bir yandan bakalım biz. Karşı evi de görüyoruz bu arada arkadaşlar.
Karşı ev çok dağınık.
Karşı ev biraz dağılmış arkadaşlar. Oraya Eliz Nur da.
Karşı evin terbiyesiz görünüyor.
Aa, camdan komşuya bakıyoruz şu anda. Aa, evin içerisine bakın ne kadar dağınık.
Tık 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 komşu.
Aa, arkadaşlar.
Ama düzeltiyor.
Karşı ev çok dağınık. Evet çünkü neden? Karşı ev temizlik yapıyor. Wow, bu kat çok güzel olmuş. Aferin sana Eliz Nur. Şimdi bu katı mı temizleyeceksin sen Eliz Nur?
Arkadaşlar yanlarda da var. Çünkü yanlarda beyaz olan bir şeyler var.
Evet hadi bakalım onları da temizle.
Onları da.
Arkadaşlar bu temizlik bakalım ne kadar sürecek ben.
Böyle bir kere daha silmiştik ama yine tozlanmış.
Evet değil mi? Aa, çişi geldi hemen.
Çiş çiş.
Evet arkadaşlar biz çişimizi yaptık geldik. Eliz Nur çişini yaptı. Ve evet iyi yapmışsın temizlik yaparken.
Ben de siz yokken eldivenimi giydim. Bakın.
Wow, balon oldu. Wow, wow. Şuraya bak. Wow.
Arkadaşlar bakın şimdi.
Bir tane daha mı yapacaksın?
Bakın.
Wow, arkadaşlar şuraya bakın. Elif Nil bu arada başka şeyler de gösteriyor bize bakın. Balon oldu, balon oldu. Wow, eldivenden balon.
Baba nerede bu?
Aa, süper. Mobil.
Baba nerede?
Barbie'ler nerede mi? Temizliğimiz bitsin, Barbie'leri buluruz, tamam mı? Evet arkadaşlar bu oyun evlerimizin içerisinde bir de Barbie'lerimiz vardı. Bizim küçük Barbie'lerimiz değil mi Elif Nil?
Evet.
Sen küçük Barbie'leri getirirsin Elif Nil bulup buraya, tamam mı?
Evet.
Temizliğimiz bitince. Evet. Çocuk odasını temizledin mi Elif Nil?
Temizliyorum.
Harika. Sonra bu küçük oturma alanını da temizlersin. Mutfak var, banyo var.
Ama iki tane oturma hayanı var. Bakın. Bir tane burada, bir tane de burada.
Evet. Aynen o şekilde Elif Nil.
Siz bunu kaybettin mi?
Biz onu tamir edelim. Eliz Nur bunu baba gelince yapsın, tamam mı? Ben şimdi video çekiyorum.
Çok kolay.
Baba gelince de yapar.
Sadece bunu böyle yapacaksınız. O kadar bir şey.
Evet. Bakalım senin alt katta o oturma salonunda şömine. Şömine çok güzelmiş.
Ateş!
Mutfak var burada. Burada da yatak odaları var arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle videoya gelmesini istiyorum.
Havuz da var bahçesinde arkadaşlar. Çok güzelmiş. Bu iki evin de havuzu var arkadaşlar. Bakalım Elif Nil?
Evet, iki evinde havuzu var.
Bakın.
Ama ikimizin de simiti var.
Çok güzel gerçekten.
Ama Eylül'ünkisinde top var, benimkinde yok. Bakın.
Evet. Hadi bakalım.
Bitti.
Sen bu alanı da temizle Elif Nil.
Tamam arkadaşlar, şöyle hayırlı bir seviyorum. Sonra böyle aşağı yukarı aşağı yukarı yapalım.
Çok güzel bu evler gerçekten.
Kameradan bakıyorum.
Kameradan temizlik yapıyor arkadaşlar. Şok şok. Eliz Nur, sen ne yaptın?
Kamera temizliği.
Burayı temizledin mi?
Şimdi üst kata geçiyoruz ve yana sola, yana sola, sonra aşağı yukarıya, aşağı yukarıya. Şimdi de kanepeye, odaya.
Arkadaşlar bu temizlik bitmez. Bu temizlik bitmez arkadaşlar. Nasıl bitecek bu temizlik bilmiyorum. Elif de bugün biter mi bu temizlik?
Bitemez.
Kuşlar
Akşama kadar bitemez.
Arkadaşlar
Ciddi misin?
Bitti.
biz de
Olamaz.
Aşağı yukarı, aşağı yukarı, aşağı yukarı.
Oo, bunu baba gelince yapacak artık, tamam mı?
aşağı yukarı aşağı yukarı.
Harika gidiyorsunuz kızlar.
Arkadaşlar şu yerleri temizlemeyi unutmayalım.
Evet, oraları.
O yerleri şöyle yapacağım.
Wow arkadaşlar süper.
Bakın.
Sen nasıl yapıyorsun? Aa, temizlik yaptın bezi yüzüne sürme. <laughs> Hadi bakalım.
Arkadaşlar bakın.
Sandalyelerin tozlarını da al bakalım.
Arkadaşlar bana bakın bir.
Havuzu temizle. Efendim Elif Nil. Hayır, hayır. Yüzünüze sürmeyin kızlar. Hayır, yüze sürmek yok. Olmaz.
Şöyle temizliyoruz.
Evet.
Yan olanları da unutmayayım arkadaşlar. Çünkü çok
Pekala.
Arkadaşlar benim işim bitti.
kirli bir yer.
Senin işin bitti mi? Arkadaşlar Eliz Nur kaçtı. Eliz Nur'un işi bitmiş. Arkadaşlar üst katı temizledi. Alt katı da biraz temizledi. Ama merdiveni ben yapmayınca bıraktı. Olamaz. Peki Elif Nil, sen ne yaptın? En son durum nedir?
Ben her yeri temizliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada Eliz Nur odayı dağıtmaya başladı iyice. Deviriyor her yeri. Elif Nil buraya gel Eliz Nur.
Arkadaşlar burası da benim odam aslında.
Arkadaşlar burada yapmış var.
Evet. Hayır Eliz Nur bırak. Arkadaşlar bütün oyuncaklarımızı çıkartıyor Eliz Nur.
Arkadaşlar en önemlisi çatısı.
Çatı. Evet arkadaşlar bayram temizliğimizde çatı da mutlaka temizlenmeli. <laughs> Elif Nil, bizim evin çatısını biz temizlemiyoruz ki. <laughs>
Ama oyuncak evin çatısını temizleyeceğiz.
Pekala. Evet, oyuncak evin çatısı temizlenmeli. Çok taze olmuşlar çünkü. Peki Eliz Nur gel arkadaşlarımıza hoşça kal diyelim biz temizliğe devam ederken.
Gerçek çatıyı da temizleyeceğiz.
Evet. Elif Nil bana bakabilir misin bir? Ya çok tatlısın.
Arkadaşlar bye bye.
Hoşça kal diyelim arkadaşlarımıza. Bılık bılık bılık. Hadi arkadaşlarımıza hoşça kal diyelim.
Görüşürüz. Hoşçakalın arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.